Hazır sizi yakalamışken e, smokininizi kuru temizlemeden direkt evinize gönderdim efendim.
Smokin?
Akşam sektörün ileri gelenleriyle geleneksel caz bar programınız var ya.
Ben onu tamamen atladım ya.
Hiç önemli değil efendim. Ben her şeyi hallettim. Ama şey var. Ee, şey. Ş- şey.
Ne Çağla ne?
Yani bu aynı zamanda yeni kreasyonumuzu tanıtma amacı güttüğünden. Kiminle gideceğinizi bilirsem ona göre isim yazdıracağım yani. A, tabii siz bu durumda herhalde Didem Hanım'la gitmeyi düşünüyorsunuzdur.
Yok, Didem'le aramda olan özel durum Sert'i ilgilendirmez. Sonuçta üf, onunla sözleşmemizi feshetmiştik. Ama tek gitmek de olmaz.
Yeni modellerimizden birini ayarlamamı ister misiniz?
Hayır hayır. Şimdi orada basın olur. Yanlış anlaşılma olsun istemem. Mecbur sizden biriyle gideceğim. Ama asistanım da olsanız kreasyondan bir parçayla katılmanız gerekiyor.
Kreasyondan bir parça.
Tuval'le konuş, hızlı bir şeyler ayarlasın size.
Tuval hızlı bir şeyler ayarlasın.
Yani hazırlanmak için beş saatim var. Çağla'cığım.
Yani hazırlanman için beş saatin var Çağla'cığım.